Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Selahattin Demirtaş'tan bahsedeceğim. Selahattin Demirtaş, on Nisan bin dokuz yüz yetmiş üç Palu Elazığ'da doğan Zaza kökenli Türk siyasetçi, yazar ve avukattır. yirmi iki Haziran iki bin on dörtte seçildiği Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanlığı görevini on bir Şubat iki bin on sekiz tarihine kadar yürütmüştür. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan Demirtaş, siyaset öncesi serbest avukatlık ve İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nde yöneticiliği yapmıştır. Uluslararası Af Örgütü Diyarbakır Şubesi ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın kurucuları arasındadır. iki bin yedide D T P'de grup başkan vekilliği yaptıktan sonra D T P'nin kapatılması üzerinde, e, yeni kurulan Barış ve Demokrasi Partisi'ne geçerek partinin bir Şubat iki bin on tarihinde yapılan olağanüstü kongresinde genel başkan seçildi. B D P'nin Halkların Demokratik Partisi'ne katılması sürecinde iki bin on dört yılında yapılan ikinci olağanüstü kongrede Figen Yüksekdağ ile birlikte H D P eş genel başkanlığına seçilmiştir. iki bin yedi Türkiye Genel Seçimlerinde Diyarbakır, iki bin on bir Türkiye Genel Seçimlerinde Hakkari ve Haziran iki bin on beş Türkiye Genel Seçimlerinde İstanbul Milletvekili olarak meclise girmiştir. dört Kasım iki bin on altıda H D P eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ ile dokuz H D P'li milletvekili ile birlikte Türkiye Anayasası'na göre suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, terör örgütü üyesi olmak, silahlı terör örgütüne üye olmak, örgüt adına suç işlemek iddialarıyla gözaltına alındıktan sonra tutuklanarak Edirne F tipi cezaevine götürülmüştür. yirmi bir Şubat iki bin on yedi tarihinde Doğu Bayezid ikinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından Türk milletini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve devletin kurum ve organlarını aşağıladığı gerekçesiyle beş ay hapse çarptırılmıştır. Cezaevine girdiğinden beri öykü, şiir, resim ve sanatın diğer boyutlarıyla ilgilenen Demirtaş'ın ilk kitabı Seher, on altı Eylül iki bin on yedi yılında yayımlanmıştır. Yeni Yaşam gazetesinde köşe yazarlığına başlamıştır. Gençlik dönemi ve eğitimi. Zaza kökenli olan Demirtaş, gençliğinde babası Tahir Demirtaş'a ait tesisatçı dükkanında çalışmıştır. doksan yılında liseden mezun olduktan sonra doksan bir yılı üniversite sınavında İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik İşletmeleri Yönetim Bölümünü kazanmış. Ancak doksan üç yılında tekrar üniversite sınavına girmiş ve bu kez Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanmıştır. Hukuk okumaktaki motivasyonun Diyarbakır'da kaybolan H E P İl Başkanı ve Vedat Aydın'ın üç gün sonra cesedinin bulunması, ertesinde çıkan olaylar ve bu süreç sonrasında Muğla'da üniversitede okuyan abisi Nurettin Demirtaş'ın P K K'nın gençlik örgüt sorumlusu olarak gözaltına alınıp yirmi iki yıl hapse mahkum edilmesi ve ailesinin içinde bulunduğu yoksulluk sebebiyle avukat dahi tutamamaktan oluşan sahipsizlik duygusu olduğunu belirtmiştir. Kariyerine bakacak olursak, Diyarbakır İnsan Hakları Derneği yöneticiliği. Hukuk Fakültesinden mezuniyetinin ardından iki bin yedi yılında Osman Baydemir'in Diyarbakır İnsan Hakları Derneği Başkanı olmasıyla İnsan Hakları Derneği Diyarbakır yönetimine girdi. Bu dönemde pek çok insan hakları ihlali davasında çalıştı. O dönemde kendisini en çok etkileyen olayın Silopi HADEP İlçe Başkanı Serdar Tanış ve yardımcısı Ebubekir Deniz'in kaybolması olduğunu belirtmiş. Silopi ve Şırnak'taki araştırmaların olumsuz sonuçlanması sonrası Diyarbakır'a dönüş yolunda yol kenarında cesetlerini bulma korkusuyla aracını yavaş sürdüğünü hatırladığını anlatmıştır. iki bin dört yılında Osman Baydemir'in belediye başkanı seçilmesiyle İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şube Başkanı oldu. iki bin altı yılında yaptığı bir konuşmada Roj T V'de bir tartışma programına telefonla katılan Demirtaş, hapiste bulunan P K K lideri Abdullah Öcalan için Kürt sorununun çözümünde rolünün değerlendirilmesi gerekir dediğinden ötürü hakkında Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla soruşturma açıldı. iki bin on yılında sonuçlanan davada kendisi bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak mahkeme hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar vererek Demirtaş'ın beş yıl boyunca denetimi serbestlik tedbirine tabi tutulmasını kararlaştırdı. iki bin altı yılı sonunda kısa dönem askerlik yapan Selahattin Demirtaş, askerlik dönüşü ailesinin desteğiyle bir avukatlık bürosu açtı. Fakat iki bin yedi yılından alınan erken seçim kararı ve kapatılan D E P'in eski milletvekili Hatip Dicle'nin siyasi yasağından dolayı milletvekili adaylığının kabul edilmemesiyle Selahattin Demirtaş çevresinin de telkiniyle D T P ve E M E P, ÖDEP ve S D P'nin katıldığı Bin Umut Adayları Hareketi'nin desteklediği Diyarbakır Bağımsız Milletvekili adayı oldu ve seçilerek meclise girdi. Demokratik Toplum e, Partisi dönemi. iki bin dört yılında hapisten çıkan kardeşi Nurettin Demirtaş'ın hızla yükselerek iki bin yedi Şubat'ında önce genel başkan yardımcılığına ve daha sonra genel başkanlığına yükseldiği D T P'de Selahattin Demirtaş henüz daha otuz dört yaşındayken grup başkan vekilliğine getirildi. Abisi sahte çürük raporu alarak askerden kaçmaya çalıştığı iddiasıyla başlayan soruşturma neticesinde gözaltına alındı ve daha sonrasında iki bin sekiz yılının Nisan ayında uzun dönem askerliğini yapmak üzere birliğine teslim oldu. Boş olan D D P Genel Başkanlığı'na Mayıs iki bin sekizde Emine Ayna getirildi. Anayasa Mahkemesi'nin iki bin dokuz yılında D T P'yi eylemlerin yanında terör örgütüyle olan bağlantıları da değerlendirildiğinde devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne aykırı nitelikteki fiillerin işlendiği bir odak haline geldiği gerekçesiyle kapatmasının ardından bu davanın sürdüğü, e, süreçte kurulan B D P'ye katıldı. Barış ve Demokrasi Partisi dönemi. D T P'nin kurucuları ve önde gelen isimlerine uygulanan beş yıllık siyaset yasağının da etkisiyle B D P'ye geçtikten sonra yapılan ilk olağanüstü genel kurulda iki yüz seksen dokuz oyun iki yüz seksen sekizini alarak bir Şubat iki bin onda genel başkanlığa seçildi. B D P'de genel başkan olarak D T P'ye göre daha aktif bir siyaset izleyen Selahattin Demirtaş, başlangıcı iki bin dokuz yılı Oslo görüşmeleri olarak kabul edilen çözüm sürecinde en başından itibaren aktif rol aldı.
Uludere olayı ve K C K davalarına aktif şekilde katıldı. Kürtçe savunmanın serbest bırakılması, uzun tutukluluk sürelerinin kısaltılması gibi konularda K C K davalarının sürdüğü beş yıl boyunca önde gelen seslerden oldu. iki bin on bir seçimlerinde partisi ve Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloku tarafından desteklenen bağımsız aday olarak Hakkari'den aday oldu ve milletvekili seçildi. Halkların Demokratik Partisi dönemi. iki bin on iki yılında daha geniş tabanlı bir siyasi oluşum amacını güden H D P'ye geçen B D P kadroları ile birlikte hareket etti. yirmi iki Haziran iki bin on dörtte Figen Yüksekdağ ile birlikte H D P eş genel başkanlığına seçildi. H D P eş genel başkanı iken Cumhurbaşkanlığı için partisi tarafından aday gösterildi. yedi Haziran iki bin on beş Türkiye genel seçimleri için partisi tarafından İstanbul Milletvekili adayı gösterildi. iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimi. iki bin on dört yılının Ağustos ayında ilk defa referandum yoluyla yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimine katılan üç adaydan biri olan Selahattin Demirtaş, yüzde dokuz virgül yetmiş altı oy alarak üçüncü sırada kaldı. Seçim kampanyası sürecinde devlet kanalı olan T R T'nin kendisine yeterli süre ayırmadığı yönünde eleştiriler yönelten Demirtaş, bu konuda seçim kampanyasının sürdüğü dönemde T R T Haber, T R T bir, T R T Türk, T R T Avaz, T R T ile RTÜK hakkında suç duyurusunda bulundu. Seçim kampanyası süresince T R T'nin adaylara ayırdığı süreye ilişkin eleştirisini Başbakan, o dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik T R T senin kölendir, gece gündüz çalışsın sözüyle ifade etti ve kendisiyle T V'de canlı yayına çıkma önerisine cevap vermeyen Başbakan'a bu konuda sen daha bizimle el sıkışmayı, bizimle selamlaşmayı zulüm sayıyorsan sen herkesin Cumhurbaşkanı nasıl olacaksın eleştirisinde bulundu. Seçim boyunca kadın nüfusun daha etkin rol oynaması üzerine yaptığı ve yüzde elli kadının oyunun tümünü hedeflediğini yöndeki açıklamalardan özellikle seçmenlerin yarısı kadın, yüzde elli artı bir alan kazanacak, bir erkeğe ihtiyacımız var, ben de kendime oy veririm cümlesi kampanyasının en ünlü sözlerinden oldu. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimi. iki bin on sekiz yılının Haziran ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimine katılan adaylardan biri olan Selahattin Demirtaş yüzde sekiz virgül kırk oy alarak seçimi üçüncü sırada bitirdi. Evet, çözüm sürecine bakacağım. Çözüm süreci başlangıcı iki bin dokuz yılındaki MİT P K K Oslo görüşmeleri olarak kabul edilen çözüm sürecinde önce D T P Grup Başkan Vekili, daha sonra B D P ve H D P eş genel başkanı olduğu tüm dönemlerde aktif olarak e, yer aldı. Evet sevgili arkadaşlar, sizleri çok da sıkmayacağım. E, evet, bu kadar yeterli. E, Selahattin Demirtaş hakkında bilgi verdim bu videoda. Videomu beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmayınız ve yorum yapmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.